Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi'nde final yolu belli oldu. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Fenerbahçe'nin Rangers eşleşmesini değerlendireceğiz. Siz like atıp abone olurken haydi ben de başlayayım. Fenerbahçe ilk maçı 6 Mart'ta kendi evinde oynayacakken rövanş maçını ise 13 Mart'ta İskoçya'da oynayacak. Şimdi Rangers buraya kadar nasıl gelmiş hızlıca bakalım. Rangers da Fenerbahçe gibi Şampiyonlar Ligi'nden Avrupa Ligi'ne düşmüş bir takım. Şampiyonlar Ligi 3. ön eleme turundan yoluna başlayan Rangers, 3. ön eleme turunda Dinamo Kiev'e elenerek Avrupa Ligi'ne düştü. Rangers buraya Avrupa Ligi'nden zor bir fikstürle geldi diyebiliriz. Rangers lig aşamasında Lyon, Manchester United, Tottenham, Olympiakos gibi ilk 8'in içerisinde olan zorlu takımlarla oynadı. Rangers bu zorlu maçlara rağmen kendini son anda avarajı sayesinde Bodo Glimt, Anderlecht ve Steaua Bükreş'in önüne atarak kendini ilk 8 içinde buldu. İskoçya Ligi'nde ise Rangers ikinci sırada bulunsa da oluşan 10 puana yakın bir puan farkından dolayı Rangers'ın elinde tek kalan şey Avrupa Ligi ve Fenerbahçe'ye karşı bundan dolayı çok hırslı ve istekli oynayacaklardır. Şimdi bir de Rangers'ın kadrosuna bakalım. Rangers'ın 24 yaş ortalamasına sahip bir kadrosu varken kadro değeri ise tam tamına 75 milyon euro. Rangers'ın kadrosunda tabii ki de tanıdık isimler de var. Milli futbolcumuz Rıdvan Yılmaz, yazın adı Beşiktaş ve Trabzonspor'la anılan James Tavernier, George Hagi'nin oğlu Ianis Hagi ve bu kış transfer döneminde adı Beşiktaş ile anılan Tom Lawrence da Rangers kadrosu içinde bulunan oyunculardan biri. Rangers'ı iyice tanıdığımıza göre şimdi bu eşleşme hakkında konuşmaya başlamadan önce Fenerbahçe'nin final yoluna da hızlıca bakmak istiyorum. Fenerbahçe eğer Rangers'ı elemeyi başarırsa çeyrek finalde karşısına Roma Atletik Bilbao maçının kazananı gelecek. Eğer çeyrek finalde geçerse karşısına Lyon, Manchester United, Real Sociedad veya Steaua Bükreş'ten biri gelecek. Şimdi Fenerbahçe Rangers eşleşmesine geri dönelim. Ben Fenerbahçe'nin Rangers'ı kesinlikle elemesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle de kadro farkı ve oyuncu farkına bakarsak. Fenerbahçe'nin bu turu geçememesi tek kelimeyle rezalet olur. Tabii ki de maça yakın başka bir video daha çekerim ve o videoda bu maçla ilgili daha detaylı konuşuruz. Şimdi gelelim Fenerbahçe'nin sonraki turlardaki muhtemel rakiplerine ve Fenerbahçe'nin bu kupayı kazanıp kazanamayacağına. Fenerbahçe bu kupayı kazanmak istiyorsa son 16 turunu geçse bile bundan sonraki turlarda işi hiç kolay olmayacak. Çeyrek finalde Roma veya Atletik Bilbao gelecek. Roma zaten son yıllarda Avrupa Ligi'nde hep yarı final, final, çeyrek final gibi seviyelere gelen bir takım ve bu seviyelerde oynamayı iyi biliyorlar. Atletik Bilbao ise zaten finalin ev sahibi takımı ve kendi evlerinde bu kupayı kazanmayı çok istiyorlar.
Hadi bu turda geçtin, yarı finale geldin. Yarı finaldeyiz. Ezeli rakibinin sahasında Avrupa Ligi'ni kazanmak isteyen bir Real Sociedad. Her ne kadar kötü günler geçiriyor olsa da Manchester United ve ekonomik sorunlarla boğuşan Lyon'dan biri gelecek. Yani sonuç olarak Fenerbahçe son 16 turunu geçtikten sonra elense bile gidip hiçbir taraftar yok Roma'ya niye elendik, Atletik Bilbao'ya niye elendik diye bence takımı suçlamaz. Sonuç olarak bu takımlara karşı kora kora oynadıktan sonra Fenerbahçe taraftar takımını ayakta alkışlamayı bilir. Benim yorumum ise Fenerbahçe'nin kupayı kazanması tabii ki de çok zor. Ancak buraya kadar geldikten sonra hiçbir şey imkansız değildir. Bence Fenerbahçe buradan yeni bir futbol masalı yazmaya müsait. Her neyse arkadaşlar, bugün benim için ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yeni bir videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun, hoşça kalın, bay bay.